Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Kafa Topu ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bir maç atalım. Ee, şimdi tamam tamam. Hemen maça geçelim. Evet. Böyle biri geldi. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım. Gel gel. Hop. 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 Olmuyor lan. Ne oldu? Gol. O ne? O ne? Bu ne? Top, topu görünmez yaptı inek ya. Lan bir şeyler oldu ama. Oğlum bu ne ya? O girmedi. Gol. Çok kolay. İnternet gitti. Lan yedim. Bunu niye vereyim? Yememeliyim. Yes. Ve gol. Zorladı beni. Bir daha bir gol. Yes. Kolay. Saldı galiba biraz. Salmamış. İzle o zaman. Of. Ah, hayır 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 ya. Ben önüme seker diye düşünüp şey yaptım. altı dört. Çok güzel. Hadi yavaş yavaş şeyin. Ah. Vurdum bir tane daha. Hayır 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 hayır. Yediğim goller çok saçmaydı ya. Ah. Yes. Şöyle bir kurtarış ve gol. sekiz beş. Al. Saldım. Atabilirse atar. Enayi. Güzel. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar ee, şimdi klanda bekleyin be.
İkinciyiz şu an arkadaşlar. Gümüş Lig'de ikinciyiz. Arkadaşlar size şey soruyorum. Klanımıza böyle dolu kişi geldi. Onlar sizseniz yorum yazmayı unutmayın. İsminizi yazıp abi ben bunu, buyum yazın. Ben sizi tanıyayım belki ee, kapışırız falan. Şurada. Şöyle. Kapışırız belki. Bakın böyle birileri kapışmış, yenenler olmuş, kaybedenler olmuş. Eğer bunlardan birisisiniz yorum yazmayı unutmayın. İsminizi yazıp da bu benim yazın. Gümüş Lig'de klanımız. Evet, Gümüş Lig. Bakın arkadaşlar, ilerledikçe böyle ürünler size gelecektir. İkinciyiz şu an. Bu Gümüş Ligi birinci olarak bitirirsek çok güzel olur. Bakın arkadaşlar, böyle ürünlere gelecek, böyle ayakkabı falan. Evet. Bir daha bunu oynayalım. Bakalım neler gelecek. Arkadaşlar lütfen is- isminizi yazın yani yorumlara. Oyundaki kanala katıldıysanız. Çok güzel. Bir daha seçtim aynısını. Lütfen kırmızı gelmesin. Yes. Hadi lütfen. Çok güzel. Bunu ona kadar tamamlayıp da şey yapacağım. Ben alıp gideceğim ya. Alıp gideceğim. Alıp gideceğim, risk almıyorum. Önceki videoda risk aldım. Lan. Önceki videoda risk aldım. Başıma geleni gördünüz. Şimdi bunları topluyoruz. Lan ödüllerim nerede? Hem markette galiba. Evet, markette. Süper kazı kazan geldi be. Hangisi gelsin? Ya. İki kat tarafta gelsin. Ya. Yapma ya. Yapma işte. Bu ne? Ya açmaya uğraşmayacağım onu. Hemen bir maçta atalım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kendi klanımı da açacağım. Ona da gelmeyi unutmayın. Şimdilik bu kral bu klanda ee, kasacağız.
Hadi bakalım. Bir tık kolay olacak gibi. Klanı da yok zaten. Hadi gel, hadi gel. Ops. Ah. Kaybettik. Oğlum. Ne oldu? Ay, yedik golü ya. Oğlum ne oldu? İnternet gelip duruyor. Lütfen kurtarayım. Yes. Hadi. Gol. Özel gücünde boşuna harcadı enayi. Hop. Ops. Ops. Of. Arkadaşlar ezan okunuyor. Rahatsız olmazsınız inşallah. Gürültüden dolayı. Çok ses geliyorsa özür dileriz şimdiden. Şöyle kaldırayım topu. Hayır. Evet arkadaşlar, bir önceki maçı kazandık. Şimdi bana arkadaşlık istekleri gelmiş. Ay, şuradan. Arkadaşlar bunlar siz misiniz? Yoruma yazmayı unutmayın. Tamam, kabul ettim. Tamam, bir de şu sezon bileti diyor. Of, onda bir sürü ödülümüz varmış. Onları açalım. Şu altını alayım. Nadir. Açalım hemen. Güzel bir karakter gelirse çok güzel olur. Hadi. Yok. Olmadı. Yetenek paketi. Bir işime yaramayacaksın. Yani belki yarar. Bu, bu ne? Ne oğlum? He. Bu ne lan? Bu ne? Ben gidip ne vereyim? Buna vereceğim. Vereyim olsun.
Kalsın öyle. Evet. Şimdi görevleri falan yapmışız. Görevlere bakalım. Görevlerden güzel. Gelsin şöyle altınlar. Evet. Gel abi. Bir gol. Rahatından bir atalım. Kalesini küçülttü. Ama bize işlemez. Gol yedik. Arkadaşlar yorumlara hangi takımlısınız onu da yazmayı unutmayın. Abi ya ikide bir zıplaya tıklıyorum yanlışlıkla. Ya zıplaya tıklama artık. Girmez o. Hadi. Ha. üç üç. Normalde üç bir olması gerek. Ama hayır ya. Gel o zaman. Ya boşu boşuna kullandırdı ya. Of. Bu maçı kazanmam lazım. Abi ya. Ay. Ya girmedi mi ya? O zaman ops. Asarız doksana. Artı süre ekliyor. Oy! altı beş. Hadi bir gol daha. Bir gol daha. Hop kolaysın. Bu kadar kolay olma. Bu kadar kolay olma. Kolay olma. Bu kadar. Allah. Hop. <laughs> Topa sadece olduğum yerde kaldım. Adam gol yedi. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar.